BurcinOrhon neden Süheyl'den ayrı yaşıyor? doksanlarda güzelliği ve zarif danslarıyla sahnelerin tozunu attıran bir isim vardı. Biz onu Bambi diye tanıyoruz. Bir zaman izleyenleri büyüleyen BurcinOrhon aldığı kilolarla gündeme gelse de o daha büyük bir sağlık sorunuyla savaşıyor. Gelin sahnelerin efsane isminin bugün neden kocası Süheyl Uygur'u geride bırakıp sakin bir hayatı seçmek zorunda kaldığına bakalım. Henüz iki buçuk yaşındayken bile yetenekleriyle etrafını büyüleyen Burçin, dans aşkını adeta doğuştan kazanmış gibiydi. İstanbul'da Rum bir babanın kızı olarak dünyaya gelen bu yetenek, kısa sürede sahnelerin tozunu yutmaya başladı. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda balerin olarak yetişirken yolu Nükhet Duru'yla kesişti. İşte o an kariyerinde bir dönüm noktası yaşandı. Baleyi oryantal figürlerle harmanlayarak benzersiz bir stil yarattı. Bu tarz onu kısa sürede Türkiye'nin Bambisi yaptı. Ama şöhret olmak o kadar da kolay değildi. Sahnelerde şöhret için değil, para kazanmak için olduğunu söylese de sahne arkasında yaşadığı tehditlerin haddi hesabı yoktu. Onu kaçırmaya çalışanlar, silahla tehdit edenler bile olmuştu. Ama Burçin bildiği yoldan devam etti. Hayatına damgasını vuran aşklardan birini İrlandalı ünlü bir şarkıcıyla yaşadı. yedi yıl süren ilişkileri tüm Türkiye'de konuşuldu. Burçin bu adamdan bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Ama ne yazık ki babası kızını kabul etmedi. O günlerde İngiliz basını kızın babasının aslında Burçin'in sevgilisinin erkek kardeşi olduğunu yazmıştı. Burçin ise bu durumu şöyle anlatıyordu. İngiliz basını çocuk ondan değil abisinden diye yazmış. Ama kendisi söylemedi, buna eminim. Çünkü birlikteliğimiz sırasında o başkasıyla resmi nikahlıydı, abisi ise o sıra bekardı. Meğer kızımın nüfus kağıdına baba diye imzayı atan o değil, abisiymiş. Bu olay Burçin'in hayatındaki en acı olaylardan biri oldu. Ancak hayat ona bir kapı kaparken diğerini açtı. Gerçek mutluluğu Süheyl Uygur'da buldu. Süheyl ile olan aşkı adeta bir masal gibiydi. Çiftin Zeynep ve Ayşe adında iki kızları oldu. Burçin, Süheyl'in ona olan sevgisini şu sözlerle anlatıyordu. Yatalak olsam bile Süheyl'in bana bakacağından eminim. Süheyl beni çok sevdiği için ben de onu çok sevdim. Ama kader Burçin'e bir kez daha zor bir sınav hazırlamıştı. Sahnelere veda ettikten sonra sağlık sorunlarıyla boğuşmaya başladı. iki bin on dörtte Alzheimer teşhisi kondu. Burçin'in parlak zihni zamanla unutkanlık girdabında kaybolmaya başladı. Ama Burçin bu hastalıkla bile cesurca savaştı. Bir röportajında hayat önüme ne getiriyorsa onu yaşamaya alışık bir insanım.
Alzheimer'ımı da öyle yaşayacağım diyerek adeta hastalığına meydan okudu. Sağlık sorunları bununla da bitmedi. Kilolarla savaşı yıllarca sürdü ve iki bin on yedi yılında mide ameliyatı oldu. Bu süreçte yirmi üç kilo verdi. Bu ameliyatla kendini yeniden doğmuş gibi hissettiğini söyledi. Ne var ki üç sene sonra verdiği kiloları yeniden aldı. Diyetisyen eşliğinde kontrollerine devam etse de birkaç sene sonra sağlık sorunları ağırlaştığından dolayı Kuşadası'na taşınması gerekti. Fakat eşi Süheyl'in İstanbul'da işleri olduğundan çift o günden beri ayrı yaşıyorlar. Bu yaşından sonra uzak mesafe ilişkisi yaşıyor olsa da birbirlerini hala seviyorlar. BurcinOrhon dansıyla, güzelliğiyle ve azmiyle bir dönemin unutulmaz figürü olarak hafızalarımızda yer etti. Şimdilerde yaşadığı sağlık sorunlarına rağmen sosyal medya paylaşımlarıyla hala yüzümüzü güldürmeye devam ediyor.